Ömer Faruk'la Herşey kanalından herkese merhaba. Yeni bir tanıtım videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, OMIX x600 bir cep telefonum var. Bu NFC özellik bir cep telefon. Birçok yorum geliyor. Birçoğunun NFC özelliği olmadığını söylüyor. En son bir yorum geldi. Kesinlikle olmuyor. Çünkü fabrikaya sorduk, onda bile yok dedi. Şimdi bizimki x600, OMIX x600 arkadaşlar. Şöyle arkasını ilk olarak göstereyim. Bakın şu OMIX cep telefonu markası. İnanmayan arkadaşlar var. Şöyle bakın, işareti de göstereyim. Yani bunu telefonu bizzat telefon hakkında kısmına da gireceğim. Bakın şöyle geçiyorum. Ayarlar kısmına giriyorum. Telefon hakkında bakın. Göstereyim, cihazın adı x600 NFC olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın. OMIX x600 NFC. Buradan çıkıyorum. NFC özelliği var mı yok mu? Hemen bakın. Yukarıya açıyorum. Tekrar indiriyorum. Şöyle kaydırıyorum. Bakın bende NFC özelliği var. Şöyle açıyorum. Açık. NFC özelliği şu an açıldı. Tekrar kapatıyorum. Kapalı. Yani benim x600, OMIX x600 NFC özellikli bir cep telefonu. Artık başka sürümleri var mı? Yani neden başkalarında yok onu anlam veremiyorum. Normalde fabrikasyon olarak bir OMIX x600'de varsa hepsinde aynı özellik olmak zorunda. Yani paket paket değişecek bir durumu yok bunun. Onun için benim cep telefonumda x600, OMIX x600 cep telefonumda NFC özelliği var arkadaşlar. Bunu da bizzat böyle bir video çekip atma gereği duydum. Çünkü gerçekten olmadığını iddia eden arkadaşlar var. Hayır, bende var. Gerçekten var. Onu göstermek için hatta tekrar göstereceğim size. Şöyle açacağım. Bakın yukarıdan aşağı indiriyorum. Geçiyorum şöyle. NFC bakın. Burada NFC özelliğini şu an açtım. Tekrar kapatabiliyorum. Cihazımın gerçekten OMIX x600 mü olduğunu göstermek için ayarlar kısmına giriyorum. Bakın zaten telefon hakkında deyince OMIX yani x600 NFC özellikli cep telefonunun modeli yazıyor. Yani benim cep telefonumda x600'de OMIX cep telefonumda NFC özelliğine sahiptir. Bunu da antiparantez olarak ve video olarak sizlere sunmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.